Zincir kopabilir. Lütfen geriye gidin. Lütfen. Boşaltın burayı. İtfaiyenin önüne çıkın. Abi.
Abi burayı bir boşaltalım.
Öyle diyorlar abi.
Beyler iş olmayanlar içeri girsin. İş olmayanlar dışarıya.
Abi tehlikesi.
Abi ikiye çok var.
Abi.
Abi burayı bir boşaltalım.
Abi öne doğru sür biraz, sonra Evet, burayı da geri alın. Geri geri. Bak zincir kopabilir. Lütfen geriye gidin. Lütfen. Boşaltın burayı. İtfaiyenin önüne çıkın. Abi.
Abi burayı bir boşaltalım. Tamam tamam fazla çekme.
Abi.
Abi burayı bir boşaltalım.
Abi öne doğru sür biraz, sonra kaldır.
Öne doğru sürerse arka kısa öne alır.
Geri alın. Bak zincir kopabilir. Lütfen geriye gidin. Lütfen. Boşaltın burayı. İtfaiyenin önüne çıkın.
Abi burayı bir boşaltalım.
Tatlıses'in olduğu bildirildi. Şu anda hemen sağlık ve itfaiye ekiplerinin de kazanın ardından o minibüsün içerisinden yaralıları çıkardığı ana ilişkin de görüntü geliyor ekranlara. Şu anda bir kez daha sizlerle paylaşalım. Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir trafik kazası yaşandı ve minibüsle kamyonet çarpıştı. Kamyonetle çarpışan minibüsün içinde de ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in olduğu bildirildi. E, şu anda sağlık ekiplerince çıkarıldığı ana ilişkin görüntü de ekranın diğer kısmına yansıyor sevgili izleyiciler. Tabii durumlarının nasıl olduğuna ilişkin şu an itibariyle elimizde bir bilgi yok ama bir kez daha paylaşalım. Muğla'nın Bodrum ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kamyonetle minibüs çarpıştı. O minibüsün içerisinde de ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in olduğu bildirildi. Bir trafik kazası geçirdi İbrahim Tatlıses.
Şurayı almam lazım.
Sen bana bak. Kanka telefonla çekinsene biraz ya.
Barış orada abi. Barış orada.
Ya onu şuraya geçsene de abi.
Buraya nereye geçeyim abi?
Ambulans.
He?
Barış orada abi. Barış orada.
Tamam Barış orada.
Barış orada abi.
Yengo.
Ha.
Telefonla niye çekmiyorsun?
Tam Barış abi çekiyor işte.
Nerede Barış?
Arka tarafta.
Ben gidiyorum. Bir dakika.
Bu da şu an gelen yeni bir bilgi. E, ama dediğimiz gibi e, henüz teyit edilmiş e, açıklamalar değil bunlar. Bir kez daha paylaşalım sizlerle. Muğla'nın Bodrum ilçesinde kamyonetle minibüs çarpıştı. Şarampole devrilen minibüste de ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses ve kızının olduğu bilgisi geldi sevgili izleyiciler. E, sağlık durumları nasıl? E, ona ilişkin şu an itibariyle bir bilgi yok. İhlas Haber Ajansı aracılığıyla görüntüler yansıyor ekranlara sevgili izleyiciler. Bir taraftan hem itfaiye ekipleri şarampole yuvarlanan minibüs ve kamyoneti oldukları yerden e, çıkarmaya çalışıyorlar. Bir taraftan da tabii öncelik içerisinde bulunan kişilerin sağlıklı bir şekilde sağ salim oradan çıkartılmaları. E, İbrahim Tatlıses'in yanında kızının da olduğu bilgisi var sevgili izleyiciler. Ve araçta sıkışan Tatlıses'in de itfaiye ekipleri tarafından kurtarılmaya çalışıldığı ana ilişkin görüntüler de az önce kısa bir şekilde geldi ekranlara. Sabah saatlerinde Yalıkavak yolu üzerinde aracıyla seyrederken e, trafik kazası meydana geliyor. Bir kamyonetle çarpışan İbrahim Tatlıses'in içinde bulunduğu minibüs şarampole yuvarlandı sevgili izleyiciler. Kaza yerinden, kaza noktasından da görüntüler yansıyor ekranlara. Çarpıştı. Bodrum Yalıkavak.